Böyle güzel Mecidiye Mahallemiz, Beşiktaş ilçemize hizmet noktasında sağlıkçılarımıza bu güzel hizmet mekanını aile sağlık merkezimiz yapan Beşiktaş'ımız belediye başkanımıza ve mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Onları bir alkışlayalım. Burada hizmet eden doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız, onlarla da iftihar ediyoruz. 7/24 365 gün tüm sağlık çalışanlarımız dünyada onlar gibi salgın döneminde fedakarlık yapan başka bir sağlık çalışanı dünya görmedi. Evlerine gitmediler. Ailesine kendini sakındırdı. Onu ben şahidim. 2 yıl pandemide salgında sizlerle beraber çalıştık. Bakın zaman zaman çok üzülüyoruz. Kalbimiz kırılıyor. Sağlık çalışanlarımızı el kaldıran, şiddet uygulayanları görünce utanıyoruz. Mahcup oluyoruz ve şiddetle sağlık çalışanlarımıza bırakın şiddeti, onlara kötü bir bakış, kötü bir söz söylenmesini bile hazmedemiyoruz. Kınıyoruz. Dolayısıyla biz öyle bir kültürden geliyoruz ki bir nefes, sağlıklı, sıhhatli bir anlık nefesin bile en büyük güç, en büyük iktidar devletten daha önemli olduğunu söyleyen ecdadın torunları olarak bizim sağlığımız ve sıhhatimiz için savaşan, gayret gösteren sağlıkçılarımıza tekrar Allah razı olsun diyoruz. Onların da önünde saygıyla, hürmetle eğiliyoruz. Onları da gelin bir yürekten alkışlayalım. Yaşaracak. Tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Evet. Batuhan Ergin Sağlık Merkezimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun diyoruz.
Abi kolun giriyor, kolun giriyor.
Tekrar vesile olanlar, başta belediyemiz olmak üzere emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Hadi kes onu. Kes mi? Hadi bakayım, kes. Tamam.